Kıymetli eğitim çalışanları, değerli basın mensupları, eğitimciye şiddet ülkenin geleceğine yapılan en büyük saldırıdır. Eğitimci milletimizin geleceği aydınlık olsun diye mücadele eder. Eğitimci saygı ve hoşgörü toplumun temel felsefesi olsun diye emek verir. Eğitimci vicdan ve ahlak yükselsin diye durmaksızın çabalar. Ancak bu saydığımız çabalardan zerrece nasiplenmeyen nasipsizler saygısızca, vicdansızca, ahlaksızca eğitim çalışanlarına el kaldırmaya cüret edebilirler. Ne yazık ki yurdun birçok yerinde gündeme gelen şiddet olaylarına bir yenisi de geçtiğimiz günlerde şehrimizin güzide okullarından bir tanesi Sırrı Kardeş İlköğretim Okulu'nda gerçekleşmiştir. Milletimizin aydınlık geleceği, çocuklarımızın güvenliği ve huzuru için kendi huzur ve güvenliğini bir an olsun düşünmeyen kıymetli bir müdür yardımcımız ve yardımcı hizmetler sınıfında çalışan kıymetli eğitim çalışanımıza nasipsiz, cüretkar kişilerce el kaldırılmıştır. Toplumsal huzurun, vicdanın, hoşgörünün, saygının mayalandığı eğitim yuvalarımıza uzanan her el nazarımızda milletimizin geleceğine yapılan en büyük saldırıdır. Yaşanan bu çirkin hadiseyi şiddetle kınıyoruz.
Öğretmene şiddete dur diyeceğiz. Öğretmene şiddete dur diyeceğiz. Öğretmene şiddete dur diyeceğiz.
Her ne sebeple olursa olsun okullarımızda korunaklı, huzurlu ve sevgi dolu iklimine karşı yapılan hiçbir eylem asla kabul edilemez. Bu yaşanan hadise bir kez daha gözler önüne koymuştur ki okullarımızın ve eğitim çalışanlarımızın güvenliğini tesis etmek, bizzat ülkemizin geleceğini, güvenliğini tesis etmek demektir. Çünkü geleceğimizin şekillendiği yer burasıdır. Buraya yapılacak her saldırı bizatihi geleceğimize yapılan saldırıdır. Bu hususta alınabilecek yasal önlemler ivedikle alınmalı ve geleceğimizin teminatı, eğitim kurumlarımızın güvenliği tesis edilmelidir. Bu menfur, çirkin ve hadsiz saldırıyı Bir kez daha göstermiştir ki çocuklarımızın güven ikliminde eğitim göreceği aydınlık yarınlarımızın inşa edileceği eğitim yuvalarımızın ne yazık ki son derece korumasız vaziyettedir. Okullarımızın güvenliğinin sağlanması adına daha sıkı tedbirlerin alınması kaçınılmaz bir zorunluluktur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın acilen bu elzem ihtiyacı giderecek tedbirler alması şart olmuştur. Okullarımızda istihdam edilecek güvenlik görevleri bu hadiselerin yaşanmasını nispeten önleyecektir. Bu konuda atılacak her türlü adıma Türk Eğitim Sen olarak ve diğer bütün sendikalar olarak buna sonuna kadar destek vereceğimizin bilinmesini isteriz. Ayrıca Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda yapılacak yasal düzenlemeler ile okullarımızın ve eğitim çalışanlarımızın güvenliğini tehdit edici her türlü davranışın caydırıcı cezalarla mukabele görmesi için mücadele etmeye sürekli devam edeceğiz.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
Kıymetli Kırşehir kamuoyu, değerli eğitim çalışanları, Türk Eğitim Sen Kırşehir Şubesi olarak yaşanan bu menfur saldırıyı ilgili sürecin sonuna kadar takipçi olacağımızın bilinmesini isteriz. Buna benzer üzücü hadiselerin yaşanmaması için buna benzer üzücü hadiselerin tekrar yaşanmaması için mücadele etmekten bir an olsun geri durmayacağız. Öğretmene, eğitim çalışanlarına, eğitime ve ülkemize kasteden herkesin karşısında olacağımızı ve bundan asla vazgeçmeyeceğimizi tekrarla deklara ediyoruz. Bu tarz hadiselerin hepsinde ne yazık ki yalnız bırakılan eğitim çalışanlarının can güvenliği tehdit altındadır. Türk Eğitim Sen olarak öğretmenimize ve yardımcı hizmetli olarak çalışan arkadaşımıza karşı yapılan saldırıyı tekrar şiddetle kınıyor, kendilerine adil şifalar diliyoruz. Umuyoruz ki eğitim çalışanlarına yapılan saldırılar artık son bulmalıdır. Okullar güvenli alanlar haline gelmelidir. Bu noktada Milli Eğitim Bakanlığı'nın elini taşın altına koyması, tüm öğretmenlerimize, idarecilerimize, memurlara ve yardımcı hizmetli olarak çalışan bütün arkadaşlarımıza sahip çıkması, okullarda şiddete yönelik acil tedbirler alınması gerektiğini bir kez daha haykırıyoruz.
Değerli eğitim çalışanları, ebedi başöğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi okul genç dimalara, insanlığa hürmeti, millet ve memlekete muhabbeti, şerefi istiklala öğretir. Bizler eğitim çalışanları olaraktan insanlığa hürmeti, millet ve memlekete muhabbeti, şerefi istiklali öğretmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü en büyük savaş cahilliğe karşı yapılan savaştır. Bugün burada toplanaraktan mesai arkadaşlarımıza sahip çıkan siz değerli bütün eğitim çalışanlarına, diğer sendika başkanlarına ve üyelerimize çok teşekkür ediyoruz. Unutmayınız ki bizler bir olursak, birbirimize sahip çıkarsak hiç kimse eğitimciye el uzatmaya cüret etmeyecektir.
Eğitime uzanan eller kırılsın. Eğitime uzanan eller kırılsın. Eğitime uzanan eller kırılsın.
Sizleri yaşanan bu çirkin saldırıya bir dakika boyunca alkışlamak suretiyle tekrar kınamaya davet ediyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.